Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle başa girdim. Çünkü bugün sizlerle beraber ya toplam pazartesi günü yani. Bu video pazartesi günü saat 2 gibi. Belki daha erken, bilmiyorum arkadaşlar. Saat 2 gibi, 2, 2.30 gibi. Belki 5 gibi arasında gelme şansı var. Bilmiyorum tam. Neyse, o kadar uzatmayacağım. Eğlence videosu çektik. Adana gezisine gittim okulla beraber. Çok ses olursa, videoda çok sıkıntı yaparsam kusura bakmayın. Elimden geleni yapmaya çalışacağım montajlarda. Kesme, biçme hepsi tamamlanacaktır. Çok uzatmayacağım. Sadece orada kanala ve abone istemedim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Twitch, Instagram bir takip edecek sevinirim. Şimdi artık fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Büyük Cami'nin gezisindeyiz galiba. Dışarıdaki fotoğrafı hatırlamıyorum. Onu bunu başlığa koyarım. Bugün buraları gezeceğiz arkadaşlar. Okul gezisine geldim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi size odaları gezelim. Şurada galiba ne yazıyor odasında? Mehmet Fatih koleksiyonu diyor. Şurada şöyle bir şey. Şöyle. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Bir sürü kamera var. Arkadaşlar oradan izin vermediler. Bu tarafa geldik. Bu tarafta neler varmış? Bu ne? Adana Yardımcı Odası. Daktilo. Tövbe estağfurullah, şu amcadan korktum. Arkadaşlar Vakıfbank'taki Fatma'yı buldum. Vakıfbank'taki Fatma.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım, bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Amca ne yapıyorsun amca? Amca şu daktilerle bir oynayayım ya.
Hoca arkadaşlar
Çok korktum bir anda.
Galiba buraya kafanı koyuyor.
Acayip korktum.
Buradan da kafanı çıkarıyor. Hızlı çek. Arkadaşlar bizim kameraya ihtiyacımız var, kamera alamıyoruz. Aa, fakiriz. Aa, fakiriz. Amca sen ne yapıyorsun? Amca, amca eline ne oldu? Amca garibim, eline ne aldım ya? Ay. Ulan var ne güzel kamera. Ulan var ya tam. Çok güzel, şu orada çok güzel arkadaşlar. Tam bir eser. Tam bir adalet. Her türlü şey bulunur. Oo arkadaşlar neler var neler. Üf. Oo Müslüm Gürses'ler mi? Selamünaleyküm baba. Ne yapıyorsun? Ne yazıyor şunlarında? Abidino, Ebidino. Kitapları falan her şeyi var. Arkadaşlar bunlar ne lan? Maket mi? Garip. Arkadaşlar bu ne ya kadar? Oynayasım geldi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma.
Kalbim.
Al kırdım kırdım. Al.
Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın. Bir sıkıntı oldu daha yeni de boş verin, çaktırmayın. Çaktırmayın. Şunlar ne ya? Ne kadar güzel ya. Oğlum daha yeni Vakıfbank'taki Fatma yukarıdaydı. Arkadaşlar çok tatlı bir amcamız buldum. Dayı selamun aleyküm. Hangi köylüsün dayı sen? Dayı yumruğunu da sıkmışsın. Beni mi döveceksin kardeş sen? He? Beni mi döveceksin? Bunlar ne lan? Arkadaşlar bir geziye geldim. Çok değişik şeylerle karşılaşıyoruz. Taşlar ne lan? Arkadaşlar siz bu videoyu birkaç defa izleyin ve burada duruyorsanız da like atın, abone olun, yorum yazın, bildirimleri açın. Bunlar ne lan? Ulan yukarıda aynı benim 500 tane kameram yok. Arkadaşlar böyle bir oda daha buldum. Ulan oda üstüne oda çıkıyor. Işığı gören giriyor diye bir laf vardı. Aynı onun gibi. Dur bekle.
Bu neymiş? 1902'de günümüzde Adana sistem var. Arkadaşlar gittiğimiz yer Büyük Cami'nin yeri değil. Orası bir müze olarak şey biliyorum. Unutmuşum ismini, yine unuttum arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar dünyamızda en büyük adamı, dünyamızın en büyük adamının adı ne gelmiş, orada yaşamış galiba, orada mı ne, daha önce otel gibi kalmış galiba, öyle bir şey duyduk galiba. Neyse orayı gezeceğiz. Yani o adamın ismi Mustafa Kemal Atatürk diye bir abimiz, pardon komutanımız arkadaşlar. Komutanımızın Adana'ya gelmiş daha önce. Onun şimdi müzesini gezeceğiz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ki videoda kalmayı unutma ki. Burada izliyorsan like atalım artık. Okey. Hemen video, hemen video. Geç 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 geç. Arkadaşlar Atatürk'ün buraya mı ne gelmiş? Burada böyle bir farklı oda var da. Fazla girmiyor. Eşyalara dokunmamız yasak dedi. Arkadaşlar şöyle bir oda var. Çok güzel. Şöyle. Yine şöyle bir oda var arkadaşlar. Şurada dolaplar var. Şurada eski telefon var. Yani şu ne? Burada şöyle bir soba gibi bir şey var. Yine korumalar, sandalyeler filan var. Arkadaşlar daha çok yer gezeceğiz, onun için videoda kalmayı unutmayalım şimdiden. Umarım videomuz güzel oluyordur. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ulan buradaki mis gibi adam, bu ne? Nuri Çanakkale. 41. Fırka Fırakan Mandanı Aykan. Arkadaşlar şu çok güzel değil mi? Ulan var ya. Ulan tam bizim eve gereken bir saat ha. Arkadaşlar. Yine güzel bir saat var. Porseller, yazılar, gazeteler filan arkadaşlar. Arkadaşlar Atatürk'ün yatak odası diye bir şey buldum. Çok güzel kesinlikle bir yer. Ulan gerçekten bu yatakta mı yattı yoksa yatak değiştirildi mi? Vallahi biz yatak mı? <laughs> Ulan var ya. Çok güzel lambalar filan. Arkadaşlar şurada paralar var. Ne parası? Türkiye Cumhuriyet Madeni paralar diyor. Ulan ne eski paralar var. Şurada çok güzel eşyalar var. Kılıç var. Arkadaşlarım var yanımda da arkadaşlar. Şurada çok güzel kılıçlar var. Uf, tam Battal Gazi'nin kılıcı. Kılıçlar kemanla keman kamellerim mi? O ne yazıyor lan? Şurada şöyle bir oda buldum arkadaşlar. Şöyle bir sağa solu çekeyim de.
Yine her odada şundan var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazmayı unutmasınlar. Son şöyle arkadaşlar. Odaların hepsi böyleydi. Atatürk'ün daha önce bu Adana'ya gelmiş kaldığı bir yer arkadaşlar. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar toplam buna toplam 2,5 saat montaj yaptım. Emeğe saygı olarak bir abone olursak, like atarsak, yorum yazarsak sevinirim. Daha çok gezi videosu ve daha çok eğlence videosu, yani eğlence değil de daha çok böyle gezi yani böyle daha önce Antep'e gittik. Adana gezisine gittik diyelim hadi. Başka yerlere gittik de arkadaşlar onların pek videosunu atasın ya çektim atmadım. Çünkü açtım canım çekmedi. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu bölümümüzde bu kadarlık olsun. Hoşçakalın ve bay bay.